Basit makineler. Günlük hayatta kullandığımız pek çok aletin aslında hayatımızı kolaylaştırmak için tasarlanmış olduğunu hiç düşündünüz mü? Mesela yandaki inşaat işçisi neden tuğlaları merdivenden çıkarmak yerine şekildeki düzeneyi kullanmaktadır? Sizce bu aleti kullanmak ona ne gibi faydalar sağlamaktadır? İşte bunun gibi soruların cevaplarını bu başlık altında incelemeye çalışacağız. Acaba neden basit makineler kullanıyoruz? Basit makineler bize ne kadar fayda sağlıyor? Acaba basit makineleri kullanmak hep bize fayda mı sağlar? Bu soruların cevaplarını birlikte inceleyelim. Bir konserve açacağı ile gazoz açacağını inceleyelim. Bu aletlere uygulanan kuvvetin yönü nedir? Gazoz açacağında uyguladığımız kuvvet, gazoz açacağının sapından yukarıya doğrudur. Aynı şekilde konserve açacağında da kuvvetimiz yukarıya doğrudur. Uyguladığımız bu kuvvetin şişe ve konserve ilettiği nokta neresidir? Bu kuvvetlerin yönü hangi tarafa doğrudur? Konserve açacağın bu kuvveti ilettiği nokta burası. Gazoz açacağının ilettiği nokta burasıdır. Uygulanan kuvvet ile cisim etki eden kuvvetin yönleri nasıldır? Uyguladığımız kuvvet yukarı doğruyken konserve açacağının uyguladığı kuvvet bu yönde, gazoz açacağının uyguladığı kuvvet de bu yöndedir. Bu iki alette de görüldüğü gibi günlük hayatta kullandığımız kuvvetlerin yönünü değiştirerek yararlandığımız birçok alet vardır. Aşağıda basit makinelere bazı örnekler verilmiştir. Bu aletlere uygulanan kuvvet ile etki eden kuvvetin yönünü bulabilir misiniz? Makası parmaklarımızın arasında şekildeki gibi sıkıştırdığımızda bu şekilde bir kuvvet uygulamaktadır. El arabasına biz yukarı doğru kuvvet uygularız. Burada küçük ayıcık aşağı doğru, büyük ayıcık da aşağı doğru kuvvet uygulamaktadır. İş yapan makinalar. Parktaki tahterevalliyi düşünelim. Desteğin üzerine bir çubuk konulmuştur. Dikkat ettiyseniz çubuk tam orta noktasından desteğin üzerine kurulmuştur. Şekildeki tahterevalinin bir ucuna Mert oturmuş, diğer taraftan Burak eliyle bastırmaktadır. Eğer destek Burak'a doğru kaydırılırsa, Burak'ın uyguladığı kuvvet nasıl değişir? Mert'i kaldırabilmek için daha fazla kuvvet uygulaması gerekmez mi? Burak'ın desteğe olan uzaklığı azaldı ve uygulanan kuvvet arttı. Desteğimizi buradan alıp buraya yaklaştırırsak eğer, Burak'ın uygulaması gereken kuvvetin artması gerekir. Peki destek Mert'e doğru kaydırılsaydı ne olurdu? Burak'ın desteğe olan uzaklığı artacağı için uyguladığı kuvvet azalırdı. Bunu şekil 3'te görebiliyoruz. Bu örnekte de görüldüğü gibi sürtünmeler önemsenmiyor ise sistemden yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp vardır. Yoldan kayıp varsa kuvvetten kazanç vardır. Bu kural tüm basit makineler için geçerli olan bir kuraldır. Peki bildiğimiz basit makinelerden hangilerinde kuvvet kazancı vardır? Neden ve yorumlayalım.
Mesela biraz önceki şeklimizde bir el arabası görmüştük. El arabasında bu kaldıraç sistemlerine benzetebiliriz. El arabasında şu şekilde önde tekerlek, burada yük ve buradan da kuvvet uygulanmaktadır. Destek noktası burası. Yükün desteği olan uzaklığı bu kadarken kuvvetin desteği olan uzaklığı bu kadardır. Gördüğünüz gibi kuvvetten kazanç sağlamak için yoldan kaybettik. Aynı bu örneklerimizde olduğu gibi. Burak'a yaklaştığı zaman Burak'ın kuvveti Burak'ın uygulaması gereken kuvvet arttı. Çünkü Burak'ın desteği olan uzaklığı azaldı. Ama Burak'ın desteği olan uzaklığını arttırdığımızda, yani yol arttığında kuvvetten olması gerekir, azalması gerekir. Şu ana kadar basit makinelerle ilgili birçok özellik anlatıldı. Bunları kısaca hatırlamak gerekirse, kuvvetten kazanç sağlayabilir, İş yapma hızımız değişebilir, kuvvetin yönünü değiştirebilir, enerji dönüşümü yapabilir. Genel olarak basit makineler hayatımızı kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Tek başımıza kas gücümüze yapamayacağımız birçok gündelik işi kolay hale getirirler ya da daha kısa sürede yapmamıza olanak sağlarlar. Yani temel olarak işlevleri iş yapma kolaylığı sağlamaktır. Ama şu özellikleri tekrar tanımlayalım. Kuvvetten kazanç sağlayabilir. İş yapma hızımız değişebilir. Kuvvetin yönünü değiştirebilir ve enerji dönüşümü yapılabilir. Hangisiyle daha az kuvvet uygularız? Bir kalem kutunun ucuna bir dinamometre bağlayın. Sonra kalem kutuyu yerden belli bir yüksekliğe kadar kaldırın. Uyguladığınız kuvveti dinamometreden okuyup kaydedin. Şimdi de eğik bir düzlem üzerine kalem kutuyu ve ona bağlı dinamometreyi yerleştirin ve ucuna bir ip bağlayarak yine yerden aynı yüksekliğe gelinceye kadar çekin. Dinamometrenin gösterdiği değeri bir yere kaydedin. Dinamometrede okunan değerler birbirinden farklı mı? Aynı cisim yerden aynı yüksekliğe çıkarmamıza rağmen peki neden dinamometrelerde farklı değerler okunmuştur? Bu olay arasındaki fark nedir? Bu düzenek hangi durumlarda işimize yarayabilir? Eğik düzlem basit bir makine midir? Basit makinelerin çalışma prensibinden bahsetmişken bu aletler bize iş yapma kolaylığı sağlamaktadır. Ancak enerjiden kazanç söz konusu değildir. Bu önemli bir nokta. Enerjiden kazanç söz konusu değildir. Yapılan iş, uygulanan kuvvet ve alınan yolla doğru orantılıdır. Daha önce de söylediğimiz gibi kuvvetten kazanç sağladığımızda yoldan kaybederiz. Yoldan kaybettiğimizde ise kuvvetten kazanırız. Bu yüzden yapılan işte bir kazanç söz konusu değildir. Yani bir işçi çimento torbasını sırtına alıp merdivenlerden çıkarken ve dışarıdan bir makine ve halat ile çekerken de aynı işi yapmış olurlar. Sadece uyguladığımız kuvvet daha az olduğundan iş kolaylığı olur.
Biraz önceki örneğimizi resimlerde de görebiliyoruz. Burada eğik düzlem kullanarak cismin ağırlığını dağıtmış oluyoruz. Ve bu durumda uyguladığımız kuvvet, bu durumda uyguladığımız kuvvetten daha az olması gerekir. O zaman eğik düzlem bir basit makine olarak kabul edilebilir. Diğer bir basit makine de kaldıraçlar. Ünlü fizikçi Arşimet, bana bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım demiştir. Bu söz aslında kaldıraçlarla neler yapılabileceğimizi bize anlatmaktadır. Kaldıraçlar günlük hayatımızı kolaylaştıran bir basit makine çeşididir. Tahterevalli, kerpeten, el arabası, cımbız, kürek, keser, bunların hepsi kaldıraçlara örnektir. Kaldıraçlar basit olarak bir destek ile bir çubuk ve yükten oluşurlar. Daha önce tahterevalliyi incelemiştik. Şimdi yine bir tahterevalli inceleyelim. Desteğin üzerine bir çubuk konularak oluşturulan tahterevallinin ucuna yük koyalım. Şeklimizde bir destek ve desteğin üzerine yerleştirilmiş bir tahta ve tahtanın ucunda bir yük. Tahterevallinin dengede kalması için diğer ucuna da bir kuvvet uygulamak zorunda kaldık. F kuvvetimizi de şekildeki gibi uyguladık. Yükün desteğe olan uzaklığına yük kolu, kuvvetin desteğe olan uzaklığına ise kuvvet kolu denir. Yükün desteğe uzaklığına yük kolu, kuvvetin desteğe olan uzaklığına ise kuvvet kolu denir. Desteği yüke doğru kaydırırsak kuvvet nasıl değişir tartışalım. Eğer desteği biz yüke doğru kaydırırsak kuvvetin desteği olan uzaklığı artacak, yoldan kaybedeceğiz. Bu durumda kuvvetten kazanacağız. Evet, şekilde de görüldüğü gibi destek yüke doğru kaydırılırsa kuvvet kolu artacaktır. Bu durumda dengenin sağlanabilmesi için kuvvetin azalması gerekir. Bu örnekten yararlanarak destek kuvvete doğru kaydırılırsa dengenin sağlanması için ne olması gerektiğini düşününüz. Eğer desteği biz kuvvete doğru kaydırırsak bu durumda kuvvet kolu küçülecek ve doğal olarak kuvvetimiz artacaktır. Buna göre Arşimet gerçekten dünyayı kaldırmak isteseydi desteğin nerede olması işini kolaylaştırırdı. Neden? Eğer destek ne kadar uzaktaysa uygulanan kuvvete, kuvvet o kadar küçük olacaktır. Ve bu durumda çok çok büyük ağırlıkları bile bir destek ya da kaldıraç kullanarak hareket ettirebiliriz. Çevremizde bu şekilde cisimleri yerinden oynatmak için kurulmuş düzeneklere örnek veriniz. Kuvvetin, yükün ve desteğin bulunduğu yere göre farklı 3 tip kaldıraç vardır.
Bunlardan birincisi şekildeki gibidir. Destek, kuvvet ile yük arasındadır. Yük, destek ve kuvvet. Destek yüke yakın olduğunda kuvvet ağırlıktan daha küçüktür. Tahterevalli bu tür kaldıraçlara örnektir. İkinci tip kaldıraçta destek ile kuvvet bir uçta, yük ise ikisinin arasındadır. Buna da el arabasına bir örnek verebiliriz. Destek burada, yük ortada ve kuvvet bu uçtadır. Bu kaldıraçta ise yük ve destek birer uçta, kuvvet ise ikisinin arasındadır.